Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ada Masalı'nın dokuzuncu bölümünün kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın ikisinin neşeli eğlenceli hallerini sizler için sunuyorum. Yakışıklı oyuncu Navruz Ayça'nın karnını gıdıkladı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler. Hoşça kalın.